Düzce'de pandemi döneminde evinin bahçesinde oluşturduğu hobi alanı organik bahçeye dönüştü. Emre Ayhan, iş dışında bütün zamanını geçirdiği bahçesinde kendi yetiştirdiği ürünleriyle tek tek ilgileniyor. Sebze ve meyvelerini evinin bahçesinde yetiştiren polis memuru Emre Ayhan, bahçeyle ilgilendiğinde dinlendiğini ve stresini attığını belirterek şöyle konuştu.
İsmim Emre Ayhan.
Ee, Emre Bey, tam böyle şehrin ortasında, binaların arasında bir yer yapmışsınız. Nereden çıktı bu fikir?
Bu pandemi döneminde e, kendimize yeni bir e, eğlence kaynağı haline getirdik. Hobi bahçesi olarak başladık. Önce küçük parçalar halinde. Şimdi gördüğünüz gibi e, değişik her türlü sebzeden yapıyoruz.
Hı? Ee, neler yetiştiriyorsunuz bahçede?
Burada domates var, oturak fasulye var, salatalık var. Gördüğünüz gibi bunlar bamya.
Bu gördüğünüz biberlerimiz, fasulye, e, sırık fasulye dediğimiz sırık fasulyeler. Bunların tamamını burada yetiştiriyoruz. Burada da karpuzlarımız var. Bunları tamamen hobi amaçlı yapıyoruz. Bu fasulyelerimiz falan e, tamamını kışlık olarak da e, yapıyoruz. E, ekonomik olarak da kendimizi e, rahatlatıyoruz, öyle diyelim.
E, peki tam böyle binaların arasında bu bahçeyi görenlerden tepkisi ne oluyor?
Vallahi hep olumlu tepki alıyoruz. Hiç kimseden olumsuz bir tepki almıyoruz. Burada kimseye zarar verecek, herhangi bir rahatsız edecek bir konumumuz yok. Geliyorlar, e, bazen balkonlarından gören kişiler geliyor burada, e, bizim çalışmalarımızı izliyorlar. E, istedikleri her şeyden de gelip alabiliyorlar. E, bu konuda e, hiçbir sıkıntı yaşamadık. Aldığımız tüm tepkilerimiz olumlu.
Peki e, böyle bir bahçe yapmışsınız. Bu bahçe zor mu yapması böyle bir bahçeyi?
Bazı şeyler severek yapılan şeyler. Biz de bunu severek yapıyoruz. Evet, yoruluyoruz, terliyoruz ama e, hem sporumuzu yapıyoruz hem e, hobimizi yapıyoruz. E, koştur koştur inanın e, buraya geliyoruz boş zaman bulduğumuz zaman. E, biz burada burada tüm stresimizi burada alıyoruz ve yorgunluğumuzu da burada e, yorularak değil dinlen, dinlenerek alıyoruz.